Merhaba, selamlar. Bugün sizlerle birlikte AirPods i18 kutu açılım videosunu çekeceğim. Arkadaşlar sizlere bir teşekkür etmek istiyorum. Bundan önce attığım bir videoya, Muslera sakatlanma anı videosuna 2 günde yaklaşık olarak 14.000 görüntülenme geldi. Bundan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugün de n11'den almış olduğumuz i18 TWS AirPods kutu açılım videosunu çekeceğiz. Evet, kutu paketimiz şöyle zaten Aras Kargo, Allah kahretsin Aras Kargo'yu. Evet, şimdi kılıcımızı şöyle bir çekelim. Şaka yaptım, tabii ki de bu değil. At gitsin. Neyse, şakaya gerek yok. Paketimizi bununla açacağız. Tabii ki oğlum satır ne ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi insan gibi açalım. İnsan gibi yaşayalım. İnsan gibi de açılmaz ki lan bu. Bıçağa gerek kalmadı ben satayım. Koy şuraya. Bıçağı. At gitsin şuraya. Dur şuradaki faturayı kesek de şimdi. Allah da. Şöyle adresim. Gerçi bir şey de yazmıyor ki. Şunu atabiliriz. Evet, ışık parlama yapıyorsa özür dilerim. Orada yazıyor zaten i18. Bir saniye ışığı kapatınca nasıl oluyor? Çok kötü oluyor. Açalım. Şimdiki bıçağımızı aldık. Yandan giriyoruz ama bıçak mı kessin biz mi açamıyoruz? Şöyle aç gitsin ya. Hiç uğraşma. Şöyle koyalım. ASMR yapacağız. Gelin. Oh. Oh. Evet, tamam, atabiliriz artık. Rahatlama seansımız 1 like'tı. Onu da şimdiki alabiliriz. Evet arkadaşlar, i18 Touch 5.0. Burada yazıyor with charging case. Evet, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. iOS ve Android uyumludur diyor. Menşe China diyor. Arkadaşlar bu arada demeyin ki sakın virüs var ulan, hayırdır sen nereden hangi yürekle istetiyorsun? Arkadaşlar ben bunun gerekli dezenfekte işlemlerini yaptım. Burada Teknoman marka. Model i18 Touch görüyorsunuz.
Burada şöyle i18 Touch 5.0 True Wireless Headset diye geçiyor. Upgraded versiyon diyor bu arada. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdiki. İnsan gibi açalım, insan gibi yaşayalım. İnsanlığın neyse. Evet, kutumuz böyle. Yalnız ters koymuşlar. Arkadaşlar ürünün linkini açıklama kısmına bulabilirsem korum. Evet, ürünümüz böyle. Sonra bir tane şöyle küçük, bir boka yaramayacak bir kullanım kılavuzu. Sonra bir tane 30 santim belki var ya da yok. Bir ucu USB, bir ucu da Lightning şöyle. Lightning girişli. Gelelim şimdilik kulaklıklarımıza. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bende bir tane kulaklık var. Onu bir getireyim ben. Evet. Şimdi şöyle bir kablosuz kulaklık ama iPhone'un değil tabii ki de. Şu kısmı yani öyle ama. Şimdiki. Şu kısımla kıyaslamaya geldiğine büyük duruyor abi. Şimdi arkadaşlar bunun eşleşmesini ben başka bir telefonla yapmayacağım. Çünkü şu an kayıt aldığım uygulama yani bakın bu arada şey Mıknatıslı. İçini gösterebilirsem şöyle size göstereyim de. Toz sen hangi ara içine girdin ya? Arkadaşlar içi bu şekil. Gördüğünüz gibi 4 tane pin var. Yani şunlar şu AirPods dediğimiz, bir saniye yanlış taktık usta. Bu malzeme direkt buraya giriyor. Bakın. Direkt. Tık diye. Şurada da bir tane şey girişi var. Lightning altta. Şurada da bir düğmesi var. Arkadaşlar ben bunları şu an telefonla eşleştirme yapmayacağım. Çünkü telefonum arkadaşlar kayıt yaptığı için almayacağım. Zaten buradan da direkt giriyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için yani ne bileyim futbol olur. Yani o Muslera'nın sakatlanma anı gibi değişik değişik videolar olur. O tarz videolar için aşağıdan kanalıma abone olup bu videoyu da beğenirseniz çok iyi olur. Eğer o videomuz 1000 like alırsa Muslera sakatlanma anı güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yani sizleri de kırmak istemiyorum bu güzel şey için. Bugünkü videomuz bu kadardı. İyi günler, bay bay.